Efe.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Ya nasıl bir şeysiniz siz ya? Nasıl bir varlıksınız ya? Severken uyudu. <laughs>
Severken ya. Var mı böyle bir şey? Şu duruşa bak ya.
Böyle bir şey var mı ya? Duruşa bak ya. Efe çekeceğim ikinizi. <laughs> Bence de.
Oscar bu halimizi görmesin arkadaşlar.
<laughs> Efe.
Allah'ım ya.
Kapattı gözlerini.
Gitti gözler gitti.
Efe sen de bir baksana. Efe bir bak. Bir bak. Tamam.
Allah'ım ya. Bu ne?
<laughs>
Seveyim mi daha?
Sevsin mi daha? Sev daha.
Seveyim mi daha? Ha? Anne kuyrukluya bak.
Hı?
Bak uyuyacakmış bak.
Bırak onları, kene olabilir. Ne onlar?
Şey ya, ağaç dalı gibi bir şey.
Ha?
Ağaç dalı gibi bir şey.
Allah'ım nasıl güzelsin.
Ya bak.
Maşallah sana. Hii, kıyamam.
Allah. Çok güzelsiniz be. İnsan dişi gibi iki tane tavşan dişi var anne.
<laughs>
Gel bak. Anne bak. Anne görüyor musun <laughs> dişleri?
Ay, kıyamam ya. Ha canım geliyor.